Arkadaşlar şimdi heli aldık biz. Heli ile karlı alanları da ev arayacağız. Bulduğumuz evi de raidleyeceğiz. Öyle, hadi gidelim. Alp tamam, çıktım videoya, çıktın.
<laughs> Tamam.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Emin olmak istiyor adam ya. Kesin çıkalım yani.
Kararsız, kararsız kaldım.
Güzel bir ev bulalım da patlatalım ya. Çok malzeme yok.
Yeri görüyorsun değil mi?
Çok malzememiz yok ama.
Nasıl yok?
Yo.
Ne demek yok?
Yo. Şunu içeyim ben.
Var.
Oh, canım da arttı.
A!
Bana bir şırınga bas bakayım.
Hani bize çay?
Bana bir şırınga basın.
Ah, soktum.
Of, yüz on üç canım oldu.
Yap veya dursana kanka, ne yapıyorsun?
Bakacaksın mı?
Bakar.
Taret var mı? Var taret. Taret var. Kapalı taret, kapalı taret. İndir indir indir.
Taretleri yeniden koymuş, koymuşlar.
Aha patladık.
Sanırım. Yok patlamadı.
Patladık.
Barış abi patlatırım ya.
Oğlum patlatır mıyım ben?
Aa aa aa. Evin üstüne çıktım lan.
Yeniden tamir etmişler bu evi. Aa, sende bunun videosu var.
Aha evin içinde adam var. Evin içinde adam var.
Ben sıkmadım metalde. A, evet.
Var var.
Oğlum niye duruyorsun o zaman?
İnsen abi korktum. İn abi korktum. <chuckles> Adam var.
<laughs>
Korktum.
Kanka biz benim ses sana gelmiyor mu?
Geliyor, duydum. Oha! Üstü açık full. Sandıklar var.
Arama.
Ana eve bak. Aa, adam burada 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 bak. A K'si var. Arada sıkışmış.
Nerede?
Bak <laughs> camdan bize bak ya. Vur vur.
Ne oldu lan?
<laughs>
<laughs>
Allah aşkına ne oldu?
Çok iyiydi ya. Alp'in Alp'in gelişi var bir tane.
No scope vurdum biliyor musun? <laughs>
Görmen lazım.
Ya.
Oha dolu lan.
Orada kalmış değil mi?
Gel gel, merdiven var burada. Merdiven gel.
Niye çıkmıyor oradan o?
He çıkılmıyormuş gel. üç stack tabanca mermisi, piton, Thompson, set.
Bu ev hâlâ eriyordur bu arada.
Aa, en aşağıda gidiyor.
Kanka beni buradan nasıl çıkartacak?
Aha ben indim aşağıya. Öldürdüm.
Ne oldu?
Ah! Ah! Adam pusuyormuş. Alp sandım. O! Üstü full gel gel.
Ben nereye indim oğlum?
Bak şunun altı.
Aa.
Kanka ben burada kaldım.
Elimizi aldılar.
Hı.
Niye? Ben çıktım.
Adam geldi. Öldürdüm.
Kanka ya.
Şaka gibi ya.
Aa bizim
<laughs>
Of.
scraplerle alan veremediğimiz bir şey var ha.
Adam var yine dışarıda.
La burayı mı raidlesek ne yapsak?
Buraya devam edebiliriz. Bunun devamı var bak.
Aa yataklar var hızlı. Adam da o ya ikide bir.
Oha botlara bak.
Bu ne lan?
Aa bu garaj kapısının altı, arkasında full loot var. Baksana.
Aa altta öyle.
Patlatabiliriz. Roketler var.
Patlatalım mı?
Buraya devam edebiliriz.
Oha bu
Oldu. Biz buraya geldik yine scrap'lerimiz çalındı.
Scrap'imizi çaldılar.
Yani bizim üç kere scrap'eli aldık sunucuda. Bayağı orada yapıyor. üç kere scrap'eli aldık.
Üçü de beleş.
Hepsini çaldılar. Birini patlattılar. Birini çaldılar. Birini biz kaza yaptık. Yani scrap ele de uğursuzluğumuz var.
O yüzden scrap kullanmıyoruz artık.
Olmuyor. Aynen öyle.
almayın aldırmayın.
<laughs> Aynen buradan girelim. Kapılardan girelim. Hadi aç.
Nereden gördün otomat olduğunu?
Bak burada.
Sağ, buraya baksana şu sağ tarafına.
Gelmiyor mu?
He oraya ben de garaj, garajın arkası sandım.
Yok lan.
Yiğit en üstte dursana kanka. Gelmesinler.
Ay öldüm sandım lan bir an.
Vuruyorum.
Vur. Patlayıcı mermi.
Geliyorum.
Adamların evi mi acaba bu ya?
Yok. on, on beş kişi oynuyorlar ha bunlar.
Bu ne?
Kırayım bekle.
Kır.
Ben de ona vuracağım sandım.
Bakalım. Abi!
Abi.
Bekle geleyim. Geleyim.
O. Yalnız burada çok item var Alp.
Ha.
Sen giriyoruz işte. Yiğit bir gelsene.
Tamam.
Patlayıcı.
Geldim.
İki tane vurdun mu?
He baksana kutuya bak.
Oo güzel lan.
Güzel güzel devam edelim.
Aa dur çık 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 çık.
Ne oldu ne oldu?
Alet dolabı yok oğlum.
Aa, alet dolabı yok.
Aa.
Doğru.
Aa, kapatsana bizi.
Aa. Aynen kapat bizi.
Ulan var ya. Ulan var ya. Kanka ben bu evi nasıl kapatayım?
Ayda. Bu ne?
Kapı kapı kilit lazım. Kapı kilit.
Kapı kilit mi lazım mı?
Çiftli kapı lazım. Çiftli kapı.
Um, workbench atalım mı kanka? Geliyorum.
Aha burada da otomat var.
Roketimiz az buraya.
Aşağı iniş.
Aşağıda da otomat var.
Patlayıcı mermi.
Patlayıcı.
Devam ama bizim buraya girmemiz lazım.
Bu kapı. Bu mu? Bu kapı mı?
Aha devam et.
Aynen kanka. Oğlum kantı atacaklar bak.
Hadi in oğlum. Aga bu dolanıyor olabilir mi şu an? Bu buraya nasıl giriliyor acaba buraya?
Dolanıyor dolanıyor.
İçeriden falan ortadan.
Kanka bir gel ya oğlum. Boşa roket attırdınız. Buradan giriliyor. Attık ha o kadar. Atıyorum. T M.
Çıkın abi.
Bayağı malzememiz gitti.
Devam. Aha girdik abi.
Aynen bak dedi.
Of sandıklara bak.
Üç, üç tane
Level üç falan var içeride.
kanka üç tane şey boşa patlattık.
Olsun be oğlum.
Oha!
Çok fena oğlum, çok iyi item var.
Kanka, kanka açayım çıktı açayım.
Şuraya baksana bir.
Ay.
Araya bakabilecek misin Alp? Şu aradan bak.
İyi, baktım kanka gördüm.
Oğlum çabuk aç çabuk.
Biraz. Oy.
Shotgun trap var ileride.
Bismillah.
Aynen.
Bekle ben metal alayım. Metal buldum.
Metal var. Var metal.
Metal var aynen.
Workbench'e gidiyorum. Bir iki kasa metal.
Abi eritilmiş metal hem de.
Oh setlere bak. Setlere bak.
Bekleyin almayın.
Yukarıdaki sandıklara baksana.
iki K barut var.
Oğlum metale bakın.
Oo.
Full A K var. L doksan altı. Mermi var bir kasa.
Yatak atacağım. Yatak atacağım.
Barutlara bak.
Alp abi nerede?
Roketlere bak. Hızlı ama hepsi.
Kanka oraya yatak atacağım. Ha orası değilmiş o.
Birisi uyuyor full set. Gel bunu da göster gel.
Nerede?
Gel gel burada.
Aa, burası da var.
Gel.
Geldim.
Poppy.
Poppy.
I, I'm Poppy.
He?
Evet evet.
Hadi.
Kapadın mı Alper'i?
Kapattım yukarıyı.
Bizim değil mi şu an?
Yani kapıda pusacaklar ama.
Tamam.
Bende dört tane var.
Bana ver iki tane.
Kanka bekliyorum işte çıkmanı.
Aga.
O, o kareden oraya ölmem imkansız bu arada.
<laughs> Çok güzel bayıldı yalnız, videoda görürsün. <laughs> Yuvarlanıyor bir de.
<laughs> seksen saniye var.
Ben de öleceğim.
Tamam. Öl. Ben de patlayıcı sıkar yumrukları konar ihanet. <laughs>
En aşağı at kanka, en aşağı. En aşağıya at.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Ya at abi. Şey atar.
Tamam vurdum ben, güzel vurdum.
Tamam vurayım P M.
Devam et.
Bakayım. Oo.
<laughs> Manyak nasıl bayıldı? Full şırınga almıştım.
yüz on yedi, yüz otuz bir. Dur bekle. yüz dokuz, yüz yirmi yedi. Tamam. Görüyor musun makrayı?
Aga sabahki roketleri buraya harcayacaktık var ya. Devam devam.
Zınk zınk. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs> Gönderme de yap. Hadi oğlum.
Aha.
Zınk. Zınk.
Aha.
Bekle sen dur. Ben ineyim şey var mı diye. Tamam yok. Onu kıracağız. Burada otomat var boş. Burası bilgisayara doğru inen bir yer.
Şurada bir tuş var ve açık.
Ee, e, e,
Kapattım. Şurayı kırıyorum. Devam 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 devam.
a,
<laughs> Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
a, ay,
L R, L R A K L doksan altı.
O ver bana ver bana ver bana zıplayayım ver.
ay, ay.
Ne?
Oğlum her yerden L doksan altı çıkıyor.
Ah.
Aha H Q yer. O da ama nasıl gireceğiz? Yetmez. Bu ne?
Kapılar, ah, kapılar şey kapı Alp, metal. Bilgisayar.
Almışsın zaten Barış. Nereye vuruyorsun lan?
Kapı.
Nereye
Şurayı yıkamayacağımıza göre orayı açalım.
Nereye vurdun?
Karşıya şuraya vur.
Bakayım. Dur çık da taret maret var dışarıda.
Taret olsa ne olur ki? Ölmüyoruz. En aşağı indik.
Aha ay demir var.
En aşağı ana yer burası.
Bu ne oğlum ne? İksir yapmış herif bunlar.
Sandıklara bak.
Kanka onlar orada çok önemli şey yoktur bence.
Son çık.
Ana yer burası.
Son roket çık.
Yok lan, çok kapı var.
Hadi oğlum. Aha ana yer giriyor.
Oh my.
Sağ taraf giriyor.
Dedim işte ana yer burası, ana yer burası.
Am Bitti.
P M sıkayım Alp full.
Kaç var?
Eee, bir stack artı yüz
Yeter yeter, gir
Tamam yeter yeter
altı var.
gir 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 gir.
yeter yeter vur. Ver biz de vuralım ver. Biz de vuralım ver.
Ah.
Aynen at.
Ya A K ile sık, ne şeyle sıkıyorsun ya?
Harbiden A K dolu ya. Aha girdik beyler.
Aha.
Yes.
Yes. Bir kasa taş.
Yarım kasa taş var.
Ha, baş. O set var. Daha çok gazmat.
Burası farm odası galiba.
Boş.
Baş. Baş. Sandık.
Yani. Ana şeyleri yukarıdaymış. Elektrik sistemi varmış.
Aha burada da birisi uyuyor. Sanırım. Yani yok uyumuyormuş.
Şurada da bir sandık var da boştu.
Uyuyor mu uyumuyor mu? Aa.
Hadi vur.
Bak.
Devam et. Oha. Bu ne abi?
Aha.
Gel ortaya vur. Bir dakika. Aynen gidiyor gidiyor.
Bitti benim mermim.
Öldüm mü?
Bende de bitti.
Ben de bitmedi bekle. Şöyle geçeyim ben.
Geldiler bu arada. Dışarıdalar.
Bir şey olmaz, hadi tamam.
Aga var bir şey. Of, bir kasa silah var.
Atmışlar hepsini ya. Harbi mi?
Hı.
Oo harbiden ha.
Oy.
Metaller var.
Süperler. Bayağı bir bayağı bir loot atmışlar ama yere.
Ben bir kapı kilit basayım da.
Aynen, çok loot atmışlar yere. Silahları ne yapacağız oğlum? Dönüştürürüz artık. Oğlum yatak yok orada, yatak. Nereye sıkıyor?
Harbi nereye sıkıyorsun?
Yatak var yatak, yatağa sıkıyorum da.
Nerede nerede?
Lan yok orada yatak.
Şurada şurada.
Nerede?
Heh.
Var mı?
Oğlum yok orada yatak lan.
Kırıldı lan kırıldı lan.
Lan! Yediniz ya. Abi ya. Şaka gibisiniz yemin ediyorum.
<laughs>
Oğlum adam öldü lan.
Hadi ya, alacağımızı alalım da gidelim, uzadı çok.
Abi nasıl alalım? Nasıl alalım?
Yürüyeceğiz oğlum. Ya da gelin silahları şurada markette dönüştürelim.
<chuckles> Yok mu? O kadar silah dönüştürülür mü?
Dönüştürülür oğlum. Bir sürü burada işte.
Sabah uyandım.
Vurma.
Ne yapıyorsun sen?
Aa, türbün çıkmış lan, görmedim.
Vur.
Arkadaşlar biz bu itemleri taşıyacağız. Hoşçakalın. Bay bay.